Ben kanalda yok iken mekanımı basmışsın. Koca çanda nerçetin, bir çocukluk yapmışsın. Kabul bu kapak oldu. illaki atlatırım haftaya sen ne yapacaksın? Ben onu da yazarım. Sen hacizine bile süslenip geliyorsun. Ben seni tanıyorsam benden hoşlanıyorsun. Popüler bir, bir şovmenim, benim için fark etmez. Seni ben affetsem de, Türk toplumu affetmez. Çek, o eşyalar gelecek. Tek, tek tek yerleştirilecek. Kırık çizik istemem Asansörde kullanılmayacak Brad denen cücek Sanki sana yardım edecek Halay başı dur sana Parça bitti baksana hey! Pıstıkı çık çık cık cık. Ah Hadi bana eyvallah